Günaydın sevgili takipçilerim, günaydın. Gününüz güzel olsun, mucizeler sizinle olsun. Bugünün bize hediyeleri nelerdir? Bugün Rabbimin bana vermek istediği bütün güzelliklere, iyiliklere, mutluluğa, bolluk, bereket ve zenginliğe izin veriyorum. Nezaketle ve şükürle kabul ediyorum. Biraz nefsten bahsetmek istedim. Kısa bir sürem vardı işe gitmeden evvel. Nefsimin nasıl farkına vardım? İnsanın hep içinde bir ses vardır ya. Tabii benim de vardı ama ben bu sesimi hep kalbimin sesi sandım. Yani yıllarca ben onu dinledim ve yani fevri hareketlerde bulundum. Sonunu düşünmeden hareket ettim. Aceleci davrandım, sabırsız davrandım. Ama Nefes 21 Akademi'de eğitime başladıktan sonra hocamız bize yazmış olduğu kitabı okumamız için, hatta sesli olarak da vardı, okumamız için ödev verdi. Evrenin İlahi Dili. O kitabı okuduktan sonra benim içimdeki seslerin bana söylenen şeylerin başka insanlara da söylendiğini anladım. Yani bu içimdeki ses bir bende yoktu. Demek onda da varmış. Yani Bülent Hoca'da da varmış demek ki. Ve bunun aslında vesvese olduğunu fark ettim. Öğrendim, vesvese olduğunu fark ettim. Sonra Ferhat Hocam Nefes 21 Akademi eğitiminde de birkaç saatlik tasavvuf dersi vermişti. Onlardan bir tanesinde de nefsi anlattı bize. Ben orada nefsle tanıştım. Nefsin tanımına, neden verildiğine. Yani benim hayatımda şöyle oldu her zaman. Bir şeyin anlamını bilmek, neyin neden verilmiş olduğunu bilmek her zaman beni daha mücadeleci kıldı ya da farkında kıldı. Orada da nefsi öğrenmem benim için gerçekten her şeyin değiştiği noktaydı. Çünkü nefs diye bir şey varmış. Hani hep tabii ki bunları söylerdi annelerimiz, babalarımız söylerdi. Hani nefsimiz var, nefsimiz var ama hani bu nefs kötü bir şey. Yani bir şey var, nefs denen bir şey var ama hani neden verildi, ne işe yarar, insana neler yaptırır, neler söyler çok da bir ayrıntısını bilmiyordum. Orada sebebini öğrendim. Ve sebebini öğrendiğim zaman nefsin aslında ne kadar kıymetli bir şey olduğunu da öğrendim. Öyle herkesin dediği gibi kötü bir şey değilmiş ki nefs.
İnsana bu dünyaya geldiği zaman verilen bir hediye aslında nefs. Çünkü Allah mücadelesiz bir kavuşma istemiyor. Çünkü insan olarak bizler bir şeyle ilgili ne kadar mücadele edersek, ne kadar uğraşırsak ve sonuca ulaşırsak, hediyesini alırsak ondan sonra, yani o mücadelenin sonunda hediyeye kavuşursak, armağana kavuşursak o çok kıymetli oluyor bizim için. O zaman gerçekten onun kıymetini biliyoruz. O zaman gerçekten onun değerini anlıyoruz. Bize böyle kolaylıkla verilen şeylerin kıymetini bilmiyoruz. Ya da altın tepsilerde sunulan şeylerin şükrünü yapamıyoruz, kıymetini bilemiyoruz. O nedenle bu dünyadaki işleyiş sisteminde nefs insana Allah'ı bulmak için verilmiş bir armağandır. Şimdi böyle baktığınız zaman tanıma ya güzel bir şey gibi geliyor nefs, değil mi? Çünkü nefsle evet bir mücadele etmem gerekiyor ama amaç nedir? Amaç nefsin ardındaki yaradana ulaşmaktır. Özüme ulaşmaktır. Özümle olan bağlantıda olan, yani özümle, Rabbimle bağlantıdayım ve özümle bağlantıya geçerek, ruhumla bağlantıya geçerek oradan yaradanıma ulaşmaktır. Amacı budur. Nefsin amacı bu dünyada Allah'a kavuşmak için geçmem gereken bir kapıdır, bir aşamadır, bir mücadele yolculuğudur. Aslında kıymetli bir mücadele yolculuğudur. Ben orada önce vesveseyi anlayıp ondan sonra da nefsin varlığını bu şekilde tanımlarla öğrendiğim zaman, tanımlar gerçekten çok önemli oldu benim için. Bir şeyin tanımını öğrenmek ama doğru yerden ve doğru kaynaktan anlayınca benim kafam daha güzel çalışıyor, yani öyle söyleyeyim. İdrakım daha kolay açılıyor. Orada ben nefsin tanımını öğrendim Ferhat Hocam'dan. Neden verildiğini aslında insanı uyanık tutmak için, insanın hep uyanık kalması için, kalabilmesi için verilmiş bir şey. Durağan olmaması için, hep bir mücadele içerisinde olması için ki son nefese kadar verilmiş bir hediye nefs. O zaman nefsimi sevgiyle, şükürle, nezaketle kucaklıyorum. Peki şimdi ben ne yapacağım onunla? Ne yapacağım? Onun görevi ne? Nefsin görevi beni Allah'tan uzak tutmak. Nefsin görevi beni Allah'tan uzak tutmak, şeytanla birliktelik yaparak da bu uzaklığı sağlamak. Yani bulunduğum noktada ya nefsime ve şeytana yakınım ya Allah'a yakın. İkisinden birisi. İkisi birden olmuyor yani. Nefsime yakınsam şeytana yakınım. Vicdanıma yakınsam eğer Vicdanımın tarafındaysam o zaman da Allah'a yakınım. O zaman biraz böyle bakmamız gerekiyor. Kime yakın olmak istiyoruz? Seçmemiz gereken taraf ne? Hangi tarafta olmak istiyoruz? Peki nefsimiz bize neler yapar, neler söyler? Yani öfkemiz, kızgınlıklarımız, hırsımız, şehvet duygusu, korkularımız, kaygılarımız, endişelerimiz. Yani bütün olumsuz duygularımız aslında nefsten gelir. Ama bütün aşırılıklar da yine ona aittir. Yani benim aslında bir kul olarak bu dünyada yapmam gereken şey, evet şimdi Kurban Bayramı geliyor. O niyetleri Kurban Bayramı'nda yapmak benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi mesela ben biraz hazırlık yapıyorum. Diyorum ki Kurban Bayramı'nda neleri kurban etmeliyim? Hangi duygularımı kurban etmeliyim? Neleri kurban edelim Allah için? Olumsuz duygularımızdan hangilerini kurban edelim Allah için? Ki Allah'a daha çok yaklaşalım, ki nefsimizden uzaklaşalım, ki şeytandan uzaklaşalım. Yani ben kendimce hırsımı kurban etmeliyim, korkularımı kurban etmeliyim, kaygılarımı, geleceğe yönelik kaygılarımı kurban etmeliyim. Başka neler var? Öfke duygumu kurban etmeliyim. Nefs insana vesvese yoluyla sürekli konuşur. Yani o içinizdeki ses, o gürültücü, o ortalığı böyle bir karıştıran bir sesi vardır insanın. Hep bir şey yaptırmak ister, bir rahat bırakmaz. O nefsin sesidir. Yani vesvesedir. Vesveseyi şeytan da destekler. Çünkü aslında nefsimizle mücadele şeytana göre daha zordur. Neden? Çünkü nefsimiz son nefese kadar bizimle beraberdir. Ama şeytanı tercih etmek, şeytanın gelmesini sağlamak bize, o bizim tercihimizdir aslında. Bilinçsizce yaptığımız bir tercihtir. Çünkü hani Kur'an'da da yazar, açıklamasında yazıyordu. Hadis sanırım, yanlış olmasın ama ilk olarak insanın düşünceleriyle başlar negatiflik. Ondan sonra şeytan insana sanki yanmış bir lamba olarak hemen destekler, işte vesveseyi verir. Yani şeytan dediğin şey böyle filmlerdeki gibi işte o tip bir şeyler değil ki, bir düşünce enerjisi. Yani negatif bir düşüncedeysem o artar artar artar. Neden desteklenir? Çünkü bir şekilde şeytanın verdiği söze göre de Allah'tan bizi uzaklaştırmak onun görevidir. Son işte ahirete kadar yapacağı görevler bunlardır.
Kulu Allah'tan uzaklaştırmak görevine sahiptir. Herkes görevini yapıyor. O yüzden benim şeytana da kötü bir şey söylememe gerek yok ve haddim de yok. Nefsime de herkes görevini yapıyor. O zaman benim kul olarak görevim ne? Bunu idrak etmem lazım kendimce. Ben kul olarak ne yapmalıyım? Nefsimi gözlemeliyim, vesveselerime kulak kabartmalıyım. Bana ne söylüyorlar? Peki, tamam, vesveselerimi duyuyorum. Ne yapabilirim o zaman? Şunu yapabilirim. Ben de şunu bu yolculukta deneyimleye deneyimleye öğreniyorum. Ne dediğini bana duyabilirim. Ne diyor bana? Onu söyleyebilirim. Mesela diyelim ki korkuyorum. Bugün net olarak bu cümleyi kurdum ben. Para benim için güç demekmiş. Yani ben param olduğu zaman kendimi güvende hissediyorum. Param olduğu zaman güçlü hissediyorum. Dolayısıyla param olmadığı zaman da güçsüz hissediyorum. Bunları bana veriyor. Yani mesela para harcadığım zaman param biter ya da param çalınabilir. Paran olmazsa güçsüz olursun. Bak param bitecek gibi böyle hep sanki bir şeyleri tutma enerjisi geliyor bana. İşte mesela bunu fark edebilirim. Diyorum ki mesela param biter diye korkuyorum. Param bitince güçsüz kalırım diye korkuyorum. Para benim için güç demekmiş. Bunlar vesvese. Rabbim ben bütün bu vesveselerimden sana sığınıyorum. Yani içimdekini dilime dökünce ve kulağıma duyurduğum zaman bir şeyler daha netleşiyor. Anlıyorum. Çünkü bu düşünce olarak kaldığı zaman kafamda ismini koyamıyorum ve mücadele de edemiyorum ama bunu söylediğim zaman kendime, duyurduğum zaman farkına varıyorum. Aa evet, demek ki bugün anladım. Aa evet, para demek ki gerçekten benim için güç demekmiş. Hayır. Bu bana ait bir kayıt değil, bu bana ait bir inanış değil. Bu inanışı bilinçli olarak ben oluşturmadım. O zaman bugün niyet ediyorum bu düşünceyi değiştirmeye. Ben bir saatime de bakayım. Değiştirmeye niyet ediyorum. Para benim için güçtür inancını değiştirmeye niyet ediyorum. Bugün 8 Haziran 2024 Cumartesi. Sevgili bilinçaltım, para benim için güç demektir kaydını şu anda Rabbimin izniyle ve katından desteğiyle değiştirmeye niyet ediyorum. Ben gücümü sadece ve sadece Rabbimden alırım. Benim gücüm Rabbimdir. Para da Rabbimin bu dünyadaki maddesel alemdeki bolluk, bereket ve zenginliğinin bir simgesidir. Para da kutsaldır. Para da sonsuzdur. Bitmez. Çünkü kaynak sonsuzdur. Böyle bakmayı öğrenmeye niyet ediyorum. Bu inanışlarla yaşamayı seçiyorum. Dolayısıyla kolaylıkla ve sağlıkla bolluk, bereket ve zenginlik bana bütün helal kaynaklardan akar. Ben de onu hayrıma, yavrularımın hayrına ve hayrı olacak şekilde kullanırım ve Kur'an'da dediği gibi infak ederim. Bugün de ufaktan bir sadaka ayırdım.
Bütün soy ve sülalem ve atalarım için sadakanın çok kıymetli olduğunu anlatıyor hocamız. Evet arkadaşlar, nefsimiz bu şekilde. Onun görevi bizi Allah'tan uzaklaştırmak, kulağımıza fısıldayarak, yüreğimize fısıldayarak, yüreğimizin üzerini bir perde gibi örterek bizi özümüzden, ruhumuzdan ve Allah'tan uzaklaştırmak. Görevi bu. Benim görevim de özümle temas içerisinde olmak, ruhumla temas içinde olmak. Peki bunu yaparken ben çok yeni olarak da şunu öğrendim. Bedenimin farkına vardım. Şimdi ben bedenimin çok da farkında değildim. Bedenimin kıymetini çok da iyi bilmiyordum. Ama fizyoterapiye gittikten sonra benim bir bedenim olduğunu, duygularımı da bedenime kaydettiğimi, aslında onun da benim bir parçam olduğunu fark ettim. Yani ben bir bütünüm ve beden de bu bütünlüğün bir parçası. Beden olmadan da tamamlanamam. Beden olmadan da bir bütün olarak huzurlu ve mutlu olamam. Bu da bir emanet çünkü. Bu dünya aleminde beden bana verilmiş bir kıyafet, bir emanet. Ona da iyi bakmak zorundayım. Bütün emanetlerim gibi ona da iyi bakmak zorundayım. Bedenimi de bir şekilde sağlıklı beslemek, sağlıklı düşünce enerjileriyle onu beslemek, sağlıklı duygularla onu beslemek, güzel sözlerle onu beslemek, güzel inanışlarla onu zenginleştirmek. Çünkü bütün düşüncelerim bedenime de sirayet ediyor. Dolayısıyla ruhumla ve özümle temas içerisinde olmam gerekiyor. Bu temas içinde yine bedenimi de yok saymamam gerekiyor. Bunu fark ettim. Gerçekten bedenimle temasa geçtikten sonra, bedenimle iletişime geçtikten sonra ruhumun sesini duydum. Ruhumun sesini duydum. Gerçekten bir gün egzersiz yaparken hani ruhumu hissetmeye çalışıyorum. Ruhumla temasa geçmeye çalışıyorum. Ve ruhum bana bir şey söyledi. Size ne söyleyecek? Size ne söyleyecek ruhunuz? Hepimize başka şeyler söyleyebilir. Bana ihtiyacım olan şeyi söyledi. Niyet ediyorum bedenimle, ruhumla, zihnimle, nefsimle, her bir zerremle bir bütün olarak sevgiyle, huzurla, mutlulukla, aşkla, şükürle yaşamaya niyet ediyorum. Hazreti insan olma yolculuğunda Rabbime layık bir kul olarak yaşayabilmeye niyet ediyorum. Nefsimle mücadelemizin kolaylaşmasına niyet ediyorum. Rabbim bizi nefsimizle yalnız başımıza bırakma. Daima bizimle birlikte ol. Biz seni seçtik. Rabbim sen bu yolda bizi kolaylaştır, güzelleştir. Ruhsal koruyucularımızı bizim yanımıza gönder. Talep ediyoruz, yardım talep ediyoruz, destek talep ediyoruz. Ya Rabbi şükürler olsun. Evet, nefsimin bana ne söylediğini, ne yaptırmak istediğini, hangi duygularla beslendiğini Hangi duygularla besleniyor? Olumsuz hangi duygulara sahibim? Bunları bir kendime sormam gerekiyor. Farkına varmam gerekiyor. Farkına varırsam eğer o zaman nefsimle mücadele edebilirim. Öfke duyuyorsam eğer bu öfke duygum nefsimdendir. O zaman öfke duygumu sakin ve sükunete erdirmek için yapmam gereken şeyler var demek ki. Demek ki o öfke duygumla mücadelenin sonrasında ben aslında nefsimden geçip Allah'a yaklaşmam gerekiyor. Hepimizin kendine göre aşırılıkları var, fazlalıkları var. Bu böyle yani yaratım böyle. Dolayısıyla kimse kimseden farklı değil. Herkes herkesten farklı. Kendi yolculuğunda herkes nefsinle, nefsinin olumsuz duygularıyla, aşırılıklarıyla bir şekilde mücadele etmek için burada. Ama hepimizde var, o ses hepimizde var. Ancak o nefsin, nefsim evet, şunu da söyleyeyim. Mesela bir duygu hissettiğinde, evet bu duygu benim nefsimdendir dediği zaman anında sanki ateşe dökülmüş bir kova su gibi nefsin hemen ortadan kalktığını hissedeceksiniz. Hemen. Çünkü o siz fark ettiğiniz zaman hemen ortadan kayboluyor. O zaman içinizde bir sakinlik, bir sükunet duygusu. İşte o zaman ruhunuzu ve özünüzü hissedebilirsiniz. O kısıktan konuşan, belki bir sefer söyleyen, çok nazik, nezaketli, güzel bir ses. Nefsin sesi gibi böyle velveleci bir ses değil, ortalığı karıştıran bir ses değil. Onu duymak için çaba göstermek gerekiyor. Ruhumu, özümü duymak için belki biraz uzaklaşmak, belki kendime yakınlaşmak gerekiyor. Onu duymak için, özümle, ruhumla temas etmek için. Hepimizin niyet ediyorum ruhumuzla temasa geçmesine, özümüzü duymasına, görmesine, bilmesine, hissetmesine ve Rabbimize yaklaşmasına. Sizleri çok seviyorum. Gününüz aydın olsun, akıbetimiz güzel olsun. Allah'a emanet olun. Elif Yersel, sevgiler.